Evet, yıllardır onkoloji hekimliği olarak görev yapmaktayım. Çok zor bir tanı, kanser tanısı. İlk tanı aldıklarında büyük bir üzüntüyle benim odama giriyorlar. Ve ben hep diyorum ki onlara, bunlar da geçecek ve sağlıklı yaşama kavuşacaksınız, merak etmeyin. Tabii buna ilk başta inanamıyorlar ama tedavi süreçleri, o yoğun süreçler, yoğun kemoterapi süreçleri hepsi tamamlanıyor. Ve hastalarımız çok şükür sağlıklarına kavuşuyor. İşte buradan yola çıkarak onlar için ne yapabiliriz diye ben düşünmüştüm yıllar önce. Dedim ki dilek ağacı ben odama alayım ve bu dilek ağacında tedaviyi tamamlayan hastalarımız dileklerini dilesinler ve sağlıklı yeni yaşamlarının, yolculuklarının ilk gününe dilek dileyerek başlasınlar. İşte bu dilek ağacımız öylelikle ortaya çıktı. Hastalarımız buraya dileklerini yazıyor. Tedavilerini tamamladıktan sonra bu hayat yolculuğuna yeni bir başlangıç yaparak hayatlarına devam ediyorlar. Burada da küçük bir not var. Bir hastamızdan, çok yeni tedavisi bitti, meme kanseri hastamız. Saçlar uzar, zor günler aşılır, her şey iyileşir ve zaman her şeyi yerli yerine koyar. Evet, tüm hastalarımıza ben öncelikle şifa diliyorum ve hiçbir zaman umutlarını yitirmesinler ve bu yolda emin adımlarla yürüsünler diyorum.